Yükseltgenme basamakları Türkçesi istiyor. Şöyle yapıyorduk. Mesela bu arkadaşımız dört çarpı eksi iki eksi sekiz. Bu arkadaşımız bir A grubunda artı bir. Bu arkadaşımıza kaç kalır sonucun sıfır olması için, yani eksi sekiz. Artı sekiz de bunlardan gelecek, metallerden. Bu artı bir, bu da artı yedi olmalı diyoruz. Mesela burada artı yediymiş yani bu arkadaş. Burada oksijenler üç çarpı eksi ikiden eksi altı. Sonucun eksi bir olması için iyotun artı beş olması lazım. Yani burada iyot artı beş imiş. Fosforu istiyor. üç tane oksijenimiz üç çarpı eksi ikiden eksi altı. Hidrojenimiz artı bir. Ee, hidrojenle ilgili arkadaşlar, hidrojen en iyi metallerin grubunda bulunur. bir A grubunda. Fakat bir ametaldir. Ametal ama en zayıf ametaldir. Yani fosfor, oksijen, azot diğer ametallere elektron kaybeder. Dolayısıyla ametallere karşı artı bir olur. Metallerden alır, eksi bir olur. Eksi altı artı bir, buna kaç lazım? Artı beş lazım ki artı altı eksi altı sıfırlasın. Burada bir sayı yazmadığına göre sıfırlaması gerekiyor. Yani fosforun da artı beş olması lazım. Elemanı bulalım. Oksijenler iki çarpı eksi ikiden eksi dört. Hidrojenden artı iki. Fosfora kaç kaldı? Sonucun eksi bir olması için artı bir kaldı. Yani artılar üç, eksiler dört. Sonuç eksi bir olacak. Fosfor demek ki ne olacakmış? Artı bir olacakmış. Karbondioksitteki karbonu soruyor. iki tane oksijen eksi dört. Karbon ne olacak? Artı dört. Demek ki karbon burada artı dört olacak. Artı üç yapar hidrojenler. Azot da eksi üç yapar. O, azot ee, şeyde arkadaşlar, azot N H dört artı ve N H üç de eksi üçtür. Şimdi bu bizden ne istiyor arkadaşlar? Neyi belirlememizi istiyor? Oksitleneni, yani yükseltgeneni ve indirgeneni. Reduced olanı ve oxidized olanı istiyor. <clears throat> Peki oxidizing and reducing agents'tan kastı ne? Oksitleyen yani yükseltgeyen etkenleri de istiyor. Yani yapan eden anlamında indirgeyeni istiyor mesela. Yani yükseltgenen, indirgenen, yükseltgeyen, indirgeyeni istiyor. Mesela burada wolfram, tungsten oksiti var. üç tane oksijen ne yapar? Eksi altı yapar. Karşısında wolfram artı altı olacak. Hidrojenler elementleri sıfır veriyoruz biliyorsunuz. Wolfram sıfır. Suda oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Yani oksijenler her zaman eksi iki. Bunlar redoksa girmemiş ama hidrojen ve wolfram redoksa girmişler. Yani bunlar indirgenip yükseltgenme var bunlarda. Oksijenler eksi iki solda da sağda da. Wolfram artı altıdan sıfıra. Peki şimdi yük alan altıdan sıfıra inen şöyle tahterevallimizi düşünelim. Şimdi wolfram ne yapmış? Aşağı inmiş. Bunu indiren, yani bu elektronları buna veren, buna yük veren, bunu aşağı indiren kim? Tabii ki hidrojen. Yani hidrojen buna elektron vermiş, yük vermiş. Kendisi yükselirken bu inmiş. Şimdi yükselene ne diyorduk? Yükselene. Yükselen oxidized oluyor. Okside, okside olmuş oluyor. Yani yükselmiş oluyor. Bu da inmiş oluyor. Okside olmuş, yükselmiş. Bu da reduced. İnmiş, indirgenmiş yani. Edilgen söylüyoruz çünkü kendisi inmiyor. Bir başkası tarafından elektron verilerek indiriliyor. Şimdi okside olan, yükseltgenen aynı zamanda karşı tarafı indirdiği için reducing agent oluyor. Bu indirgenen de aynı zamanda ne olmuş oluyor? Karşı tarafı yükselttiği için oxidizing Şöyle yapalım. Yani V O üç artı altıdan sıfıra inmiş oluyor. Dolayısıyla kendisi inen reduce olmuş oluyor. Aynı zamanda da karşı tarafı ne yapmış oluyor? Okside ettiği için oxidizing agent olmuş oluyor. Hidrojen de, hidrojen gazı da sıfırdan artı bire yükselerek, yani kendisi elektron vererek üç tane H iki toplamda altı elektron veriyor. Wolfram da o altı elektron alıp sıfıra iniyor. Yani alınan, alınan verilen elektron sayısı altı. Hikaye bu. Oksijenler eksi ikiden sıfıra element hale geçiyor. Hidrojenler artı bir. Onlara bir şey olmuyor. Yani onlar redoksa girmiyorlar. Bu artı ikiden sıfıra iniyor. Bu da eksi ikiden sıfıra yükseliyor. Şimdi yükselen adam, pardon artı ikiden sıfıra inen adam indirgenmiş oluyor. Yani ne olmuş oluyor indirgendiği için de? Bu eleman artı ikiden sıfıra inmiş oluyor. Yani. İndirgenmiş oluyor. Kim tarafından? Oksijen tarafından. Bu eleman da eksi ikiden sıfıra yükselmiş oluyor. Yani oxidize olmuş oluyor. Peki bunların diğer adları, mesela indirgenmiş olan aynı zamanda ne oluyor? Karşı tarafı yükselttiği için oxidizing agent oluyor. Bu da reducing agent olmuş oluyor. Karşı tarafı indirdiği için. Klor sıfırdan eksi bire bazıları, bazı klorlarda sıfırdan, burada eksi olduğuna göre klor artı bir. Klor artı bir olursa oksijen de eksi iki olursa sonuç eksi bir yapar. Yani bazı klorlar eksi bire, bazı klorlar artı bire. Yani klorlar hem indirgenmiş hem yükseltgenmiş. Bir kısmı indirgenmiş, bir kısım klorlar da yükseltgenmiş. Yani burada hem reduced olanlar klorlar, hem oxidized olanlar klorlar, hem oxidizing agent ve reduced agent olanlar da yine hepsi klor. C L ikiler yani burada. Burada mangan artı yedi, kükürt artı dört, iki tane oksijen eksi dört, kükürt artı dört. dört tane oksijen eksi sekiz, eksi bir olması için mangan artı yedi. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Hidrojenler ve oksijenler bu işlere genelde girmez. Muhtemelen olay mangan ve kükürt arasında olacak. Evet, mangan yediden ikiye, kükürt de burada artı altı. dört tane oksijen eksi sekiz, eksi iki olması için kükürdün artı altı olması lazım. Katsayıları bu işlere katmayın. Yani bu koefficientların bu işlerde işi yok. Direkt e, kökü ya da molekülü alıyorsunuz ya da işte atomu ya da iyonu, onları alacaksınız. Katsayıları almayacaksınız.
Yani mangan ne oldu? Artı yediden artı ikiye indi. İnmiş dememiz için inmiş yerine ne diyoruz? İndirgenmiş. Yani ne olmuş? Reduced olmuş. Reduced olan aynı zamanda karşı tarafı oksitlediği için de oxidizing agent. Bu eleman da oxidize oluyor. Peki bu hikaye bu şekilde arkadaşlar. Yani reduced olan aynı zamanda oxidizing agent olduğunu, oxidize olan da reduced agent olduğuna dikkat edin. Yani şu oksidasyon numaralarını bul diyor ona göre. Kurşun artı dört, kükürt artı altı, mangan artı iki, nitrat eksi bir, mangan artı iki. Burada kurşun dört tane oksijen eksi sekiz olur. Ee, kurşunla sülfat artı altı olur. Kurşuna artı iki kalır. Nitrat eksi bir ve nitratlardaki azotlar artı beş olur. Çünkü üç tane oksijen eksi altı yapar. Hidrojen artı bir, azot artı beş kalır. dört tane oksijen eksi sekiz, hidrojen artı bir, mangan artı yedi kalır. Hidrojen ve oksijen redoksa girmemiş belli zaten. Şimdi kurşunlar dörtten ikiye nasıl gelebilir? iki elektron alarak gelebilir. Manganlar artı ikiden artı yediye nasıl gelebilir? beş elektron vererek gelebilir. Kükürtler artı altı, artı altı. Kükürtler redoksa girmemiş. Yani bizi şu an için ilgilendirmiyor. Redoksa girenler bizim muhatabımız. Artı dörtten artı ikiye iki elektron alacak. Artı yediden, pardon artı ikiden artı yediye beş elektron verecek. Alınan verilen elektron sayısı eşit olması için beş verildi. Şurada kaç verildi arkadaşlar? beş elektron verilir ise beş tane de alınması lazımmış. Bu adamlar kaç aldı şu anda? iki elektron. dörtten ikiye gelmek için iki elektron. beş verilirse iki alınması yetmez. Bunların eşitlenmesi lazım. O yüzden de beş veriliyorsa iki alınamayacağı için, yani bunun denkleşmesi için şurayı beş ile çarparım. Burayı da iki ile çarparım ki böylece iki kere beş on elektron, beş kere iki on elektron. Bu şekilde başlarız bu işe arkadaşlar. Mesela kurşunlar burada beş tane ise burada da beş olacak. Buraya beş yazalım. Mangan mesela burada iki tane ise burada da iki tane olacak. Hemen bunları yazmamız gerekir. Şimdi bu kurşunları eşitlerken aynı zamanda kükürde bir katsayı koymuş olduk. Hidrojen, oksijen en sona kalır, unutmayın. Kükürdü burada beş ile çarpmış olduğumuza göre diğer tarafta da ne yapacağız? beş ile çarpmamız gerekecek. Yani kükürtleri denkleştirmek adına buraya bir beş yazıyorum. <clears throat> Peki mesela burada dört tane nitrat olmuş oluyor. Burayı da dört ile çarpmam lazım. iki kere iki dört nitrat. Bu da dört olacak. Şimdi suya öyle bir katsayı koyacağım ki denkleştirmiş olacağım. Hidrojenleri sayalım. on tane hidrojen var. Başka hidrojen yok girenler tarafında. Ürünler tarafında dört, altı. Kaç lazım bana? dört daha lazım. Yani burayı iki ile çarpacağım. Oksijenler beş kere dört yirmi. Gerçi sülfatlar beşer beşer. Orada sıkıntı yok. Nitratlar dörder dörder. beş kere iki on burada var. iki kere dört sekiz, iki daha on ve denk olmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz bu tür tepkimelerin denkleştirilmesini. Verilen çiftlerden birini seç. Nasıl birini? Nasıl reducing olacak? Karşı tarafı nasıl indirgeyecek? Ona elektron verecek, yük verecek. Dolayısıyla iyi elektron verici olanı, yani metali seçmemizi istiyor. En iyi metali daha doğrusu. Better dediği için hani mesela baryumu, magnezyumu daha iyi elektron verir. Nasıl seçeceğiz bunu? Sorun burada. Şimdi bunlar aynı gruptalar. Baryum ve magnezyum. Ben mağazanın camından sarkarken babama rastladım. Magnezyum grupta üstte, baryum altta. Şimdi grubu sıraladığımızda grupta aşağıda olan çapı daha büyük olacağı için elektron verme eğilimi daha yüksek olur. Aynı şeyi bunun için de düşünelim. Kalay mı, hidrojen mi? Hidrojen bir ametal. Kalay ondan üstün ama hidrojenin üstün oldukları var. Meşhur sıralamamız kimdi? Cumhur haksızca ağlayanın patlatır Avucunu diyoruz, öyle değil mi? Yani bakır, civa, gümüş, platin, altın gibi soy ve yarı soy metallerden hidrojen daha aktiftir arkadaşlar. Yani daha iyi elektron verir. Çok ilginç hidrojen. Arkadaşlar yirmi dört numara. Dördüncü periyot, altıncı grup. Yani beş S kare dört D onla bitiyor. Beşinci periyot on ikinci gruba gelir. Yani daha büyük çaplı olan, daha iri, çapı büyük olan, alt periyotta olan kadmiyum elektron verme eğilimi daha yüksek, daha kolay elektron veriyor. Yani daha iyi reducing agent olur bunlar. Alüminyum mu, sodyum mu? Tabii ki sodyum. Sodyum, bunun ikisi de üçüncü periyot. Sodyum on bir numara iki sekiz bir, alüminyum on üç numara iki sekiz üç. Bunları iyi tanıyoruz. Çapı hatırlayın. Kardan adam yaparsak şöyle aşağı doğru çap artar, soldan sağa burun, çap azalır demiştik. Yani sodyumun çapı daha büyük ve daha kolay elektron verir. Evet. Bakır arkadaşlar yarı soy. Dolayısıyla demir daha iyi bir elektron verici. Ferrium has tendency to lose electrons than copper. Çapı büyük olan, alt periyotta olan ya da aynı periyotta olarsa daha solda olan metal, elektron verme eğilimi daha yüksek olan metal, yani daha iyi reducing agent olur. Which of the following reactions proceed spontaneously? Bu tepkimelerden hangisi kendiliğinden gerçekleşir demek istiyor. Mesela mangan demir artı iki iyonları ile nasıl bir tepkime verecek? Böyle saçma gözüküyor arkadaşlar ama şöyle yaparsak bakın daha iyi anlaşılır. Bir kap düşünün, beher, bir tane beaker düşünün. Bunun içerisinde demirin bir tuzunu çözdünüz ki amonyum tuzları ve nitrat tuzları çok iyi çözünür suda. Mesela demir üçün bir nitrat tuzunu çözdüğümüzü düşünün. Yani demir üç nitratı yazıyorum şöyle. Şurada da üç var, nitratın üçü. Şimdi bu elemanı bunun içine attığınızı düşünün ve içeride ne olacak? Demir artı üçler ve nitratlar olacak. N O üç eksiler olacak. Böyle bir çözelti var. Siz bu çözeltiye eğer mangan metalini bandırırsanız ya da parça şeklinde atarsanız Şimdi bu mangan demirden aktifse aktif pasif yerine ne der? Yani mangan çözeltiye geçer ve demirlerde bu manganın verdiği elektronları alarak katı hale geçer. Yani manganlar, solid mangan ne olacak? M N artı üç katyonuna dönüşecek. Çözeltiye geçecek ve üç elektron bırakacak. Çözeltideki demir üç katyonları bu üç elektronu alacak ve mangan yazdım. Demir katısına dönüşecek. Bu mümkün müdür yani? Bunu soruyor. Mangan mı daha iyi, demir mi? Arkadaşlar mangan yirmi beş numara, demir ise yirmi altı numara. Kimin çapı daha büyük? Mangan. Beklentimiz nedir? Manganın daha aktif olması. Çünkü daha solda, aynı periyottalar. Ard arda geliyorlar. Mangan daha kolay elektron verir demirden. Ancak şöyle bir durum var. E, mangan küresel simetrik, demir değil. Yani burada böyle bir tepkime olur mu olmaz mı bunu düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani manganın dizilişi D beş ile biter. Küresel simetrik. dört S kare üç D beş ile biter yirmi beş numara. Bu dört S kare üç D altı ile biter. Yani bu konuda mangan küresel simetrik olduğu için elektron verme konusunda demirden daha pasif olabilir. Fakat e, sonuçta çapı daha büyük olduğu için aktif de olabilir. Yani daha iyi metal verici de olabilir. Bunların arkadaşlar elektropil potansiyellerine bakarak hangisinin daha yükseltgenmeye eğilimli olduğunu, yani elektron vermeye eğilimli olduğunu görebiliriz. Bunların listeleri falan da vardır. Yani internetten bulabilirsiniz. Yani bunları ezberlemeniz gerekmiyor. Sadece üzerinde konuşuyoruz şu anda. Yani böyle bir şeyin gerçekleşeceğini söylüyoruz. Mangan daha aktif olduğu için.